Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce yapımını gösterdiğim şeker hamurumundan bugün pasta süslemesi yapacağız. Pastamızı kaplayacağız. Bunun için ben daha önceden yaptığım şeker hamurumu streç filme sarıp buzdolabına koymuştum. Buzdolabından çıkardım. on dakika kadar iyice yoğurduktan sonra hazır hale geldi. Şimdi hamurumu nişasta ile açacağım. İstediğiniz nişastayı kullanabilirsiniz. Ben mısır nişastasını kullanacağım bugün. Hamurumuz sert bir hamur, birazcık açması zor olabilir. Pastamızın büyüklüğünde biraz daha büyük açıyoruz. Hamurumu hiç ters yüz yapmadan sürekli aynı yüzeyini merdane ile açıyorum. Hamurumuzu açtık. Hamurumuzu gördüğünüz gibi hamurumuz ne fazla kalın ne de fazla ince. Şimdi pastamızı kaplayacağız. Ben pastamı daha önceden hazırlamıştım. Tarifini de açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Kremasını hazır kremadan yaptım. Böyle bir pasta ütümüz var. Bununla üzerini düzeltiyoruz. Yanlarını ellerimizle yerleştirelim önce. Ben kenarlarını temizledim. Pastamın krema kalıntıları yok. Kestiğim kısımları da kullanabiliriz. Pasta ütümüzün yardımıyla da yerleştirelim. Bıçak yardımıyla kenarlarını keseceğim şimdi.
Kestik, hamurumuzu ayırdık. Hamurumuzu başka zaman kullanmak için yoğurup tekrar bir streç filme sarıp dolaba koyabiliriz. Kenarlarını biraz bıçakla düzeltiyorum. Ütümün yardımıyla tekrar düzeltme işlemini yapıyorum. Ütülemesini yapıyorum. Bu pasta ütülerini pasta malzemesi satan internet sayfalarından bulabilirsiniz. Çok ucuz bir şeydir. Düzeltmemizi yaptık. Benim daha önceden hazırlamış olduğum renkli hamurlarım var. Onlarla süslemesini yapacağım. Benim pastam fanatik bir pasta. Fenerbahçeli pasta yapıyorum. Öncelikle kenarına çim şeklinde şerit keseceğim. Öncelikle onu şerit halinde açmam lazım. Onu da birazcık yoğurmam gerekiyor. Yeşil hamurumu da yoğurmam gerekiyor bir süre. Hamurumu yoğurdum. Pastamı kenara alayım. Nişastalıyorum yeri. Üstünde beyaz beyaz nişastalar kalırsa onu ıslak bir kağıt peçeteyle silebilirsiniz. Uzun bir şeritimiz oldu. Şeritimizi önce bir kenarını düzeltiyoruz. Şeritimizi kestik. Şimdi şeritimize çim şeklini vermemiz lazım. Onun için şöyle zikzaklar şeklinde çimimi, şeridimi keseceğim. Kenarını düzelteyim önce.
Zikzaklarımızın eşit olmasına gerek yok. Büyüklü, küçüklü kesiyoruz. Bu şekilde kesip kenarına yapıştıracağız. Gördüğünüz gibi üçgenlerimi eşit yapmıyorum. Değişik boyutlarda kesiyorum. Çimimiz hazır. Çimimizi pastamızın etrafına yerleştirebiliriz. Bunun için biraz suyla kenarlarını ıslatmamız lazım. Pastamıza yapışabilsin şeker hamurumuz diye. Elimizle yapıştıracağımız yerlere biraz su döküyorum, sürüyorum. Uçlarına da sürelim. Bu şekilde sahamızın çimlerini yapıştıracağız. Şöyle yan göstereyim. Bu şekilde çimleri kenarından yapıştırıyorum. Pastamızın çimleri hazır. Gördüğünüz gibi şekillendirdik. Kenarına yerleştirdim. Şimdi üstünün süslemesini yapacağız. Benim daha önceden hazırladığım bazı objelerim var. Şimdi top yapacağım. Birkaç yıldızla yapacağım. Onları da göstereyim. Yıldızlar için benim böyle kesme aparatım var. Bunları yüz birde, BİM'de, Şok'ta bulabilirsiniz. Oralara geliyor. Pasta malzemeleri satan dükkanlardan da alabilirsiniz. Top için bir miktar beyaz hamurumdan alıyorum. Yuvarlıyorum. Topumu hazırladım. Şimdi üstüne sarı ve maviden küçük yıldızlar yapacağım. Onlar için bunları biraz açmam lazım.
Biraz nişastalıyorum. Kesme şeyime yapışmasın diye. Onu da birazcık nişastaya bandırıyorum. İçinde kalmasın kestiğim yıldız. Alttan iktirdiğiniz zaman yıldızımız çıkıyor. Gördüğünüz gibi iktirdiniz mi çıkıyor. Birkaç tane sarı, birkaç tane de mavi hazırlayacağım. Bu gösterdiğim objeleri de kalıplarım var. Silikon kalıp. Onları da internetten rahatlıkla bulabilirsiniz. Silikon kalıp yazdınız mı karşınıza çıkacaktır. Onları da şimdi size göstereyim kalıplarımı. Hangi kalıplardan kullandığımı. Kalıplarım bunlar. Bunların içinde yaptım. Kanaryamı, kramponluğu, formamı bunlarla hazırladım. İçine birazcık nişasta koydum mu yapışmıyor. Bu da harf kalıbım. İnternetten bunları rahatlıkla bulabilirsiniz. Yıldızlarım hazır. Topuma yapıştıracağım. Yine su değdiriyorum yıldızlarıma. Üzerine topumun gelişi güzel yerleştireceğim. Yıldızlarım çok küçük, tutması biraz zor oluyor. Bu şekilde topuma yerleştireceğim. Topum hazır. Şimdi diğer objelerimle birlikte üstüne yerleştirmesi kaldı. Sıra geldi pastamızı süslemeye. Öncelikle topumuzu birazcık ıslatıp baş köşeye yerleştirelim.
Böyle güzel değişik tariflerimi görmek için, izlemek için lütfen kanalıma abone olun. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen.